Negatifleri bırakma ve sevgiyi hissetme meditasyonu. Önce rahat olacağın bir poza yerleş. Dizlerinin altında bir destek ve başının arkasında katlanmış bir battaniye ile sırt üstü yatabilirsin veya rahatça otur. Belki bir yastık veya birkaç katlanmış battaniyenin üzerine oturabilirsin. Ek destek için bir duvara yaslanmaktan veya sandalyeye oturmaktan çekinme. Eğer uzanıyorsan bedeninin arkası ile zemin arasındaki bağlantıyı hisset. Oturuyorsan omurga boyunca uzat bedenini. Köprücük kemiğinden genişlesin bedeninin önü ve ellerin bacaklarının üzerine ağırlığını bıraksın. Avuç içi yukarı veya aşağı bakacak şekilde fark etmez. Pozuna yerleştikten sonra gözlerini kapat veya bakışlarını yumuşat ve gözlerini hafifçe kıs. Nefesini rahatlat. Değiştirmeye çalışmadan nefesini fark et. Ayrıca yine değiştirmeye çalışmadan kendini gergin veya rahat hissedip hissetmediğine de dikkat et. Burnundan nefes al ve ardından ağzından nefes ver. Burnundan derin, tam nefesler almaya ve ağzından vermeye devam et. Nefes alırken bedenindeki hislerin ve zihnindeki düşüncelerin farkına var. Bedeninin neresi gergin? Kendini katı veya duygusal olarak kapalı mı hissediyorsun? Zihnin nerede? Geziniyor mu yoksa nefesinde, evinde mi? Zihnin rahat mı yoksa huzursuzluk, olumsuzluk ve şüpheyle mi dolu?
Her iki elini de kalbinin üzerine koy ve burnundan nefes almaya ve ağzından nefes vermeye devam et. Kendine sor. Kendime ve başkalarına olan sevgiyi deneyimlediğim bu hassas bölgeye ellerimi koymak nasıl bir duygu? Nefesinin daha pürüzsüz ve zahmetsiz olmasına izin ver. Ve burnundan nefes alıp vermeye başla. Ciğerlerine ve sonra dünyaya geri dönen hava akışını hisset. Her nefes verdiğinde zihninde kalan olumsuz düşünceleri salıverdiğini hayal et. Nefesine odaklanmaya devam et. Her nefes alışında ben buna değerim ve her nefes verişinde yeterliyim diye düşün. Her nefes alışında ben buna değerim ve her nefes verişinde yeterliyim. Her nefes alışında öz sevgiyi içine çekmeye izin ver ve her nefes veriş sana artık hizmet etmeyen her şeyi salıversin. Nefes almak için kendine zaman tanı ve bu mantrayı sesli olarak söyle. Ben buna değerim. Ve nefes verişi, verişinde yeterliyim. Her aldığın nefesle ben buna değerim. Her nefes verişinle yeterliyim. Bu kelimeleri kendine söylerken nasıl hissettiğini fark et.
Herhangi bir noktada zihnin başka yerlerde dolaşırsa sorun olmadığını bil. Gezmek zihnin doğasıdır. Dikkatini nefese geri ver. Olumlu ya da olumsuz düşüncelerinin nasıl gelip gittiğine dikkat et ve gökyüzünde süzülen bulutlar gibi geçmelerine izin ver. Şimdi bir aynanın karşısında durduğunu hayal et ve kendi gözlerine bak. Ne görüyorsun? Acı ve üzüntü mü? Yoksa sevgi ve neşe mi? Tarafsız, nötr bir duygu mu? Yansımada nasıl göründüğüne bakmaksızın kendine şunu söyle. Seni seviyorum. Sen güzelsin ve mutluluğa layıksın. Şu anda aynada gördüğünün bir sonraki sefer baktığında gördüğünden farklı olabileceğini bil. Şimdi kalbine doğru nefes alabildiğini ve ellerinden kalbine akan sevgiyi hayal et. Bu sevginin seni kalp merkezinden ısıtmasına ve bedeninin geri kalanını doldurmasına izin ver. Göğsünden boynuna ve başına, omuzlarına, kollarına ve ellerine ve ardından kaburgalarına, göbeğine, leğen kemiğine, bacaklarına ve ayaklarına doğru ilerlerken bir rahatlık ve sakinlik duygusu hisset. Bu sıcaklık hissinin seni tepeden tırnağa doldurmasına izin ver. Derin bir nefes al ve ihtiyacın olduğunda sevginin her zaman senin için orada olduğunu, var olduğunu bil.
Hazır olduğunda birkaç kez daha derin, dikkatli nefesler alıp ver ve ardından yavaşça gözlerini arala. Bu meditasyon sırasında yaşadığın eşsiz deneyimi kabul etmek için birkaç dakika otur. Kendin için sevgi dolu bir alan yaratman gerektiğinde bu meditasyona, bu uygulamaya geri dönebilirsin. Bu, kendin hakkında yeni bir şeyler öğrenmek ve fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarına uyum sağlamak için güzel bir fırsat. Öz sevginin kendinle daha güçlü bir ilişki kurmana ve hayatının daha eksiksiz görünmesine izin vermesine alan aç. Yaptığın bu meditasyonun sana, bütüne, bütün dünyaya ve çevrendekilere şifa olmasını dilerim.